Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine güzel ve gösterişli örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Örneği hanımlar yaparken angora bir ip ve 3 numara şiş kullandım. Ve simli pudra pembe tonlarında bir renk kullandım. Örneği gördüğünüz gibi hanımlar, örneğimiz fıstıklı bir örnek. Örneğin beden bilgilerine geçecek olursam da örneği ben 3 tane örnekten yaptım. Siz önlere yine 3 tane. Tabii bu kenar lastiğini biraz daha enli tutabilirsiniz. Önlere 3'er adet, arkaya 7 adet uyguladığınız takdirde 38 bedene uygun bir ölçü elde etmiş olursunuz. Örneğin ilmek bilgilerine geçecek olursam da her bir örnek için 15 tane ilmek kullanıyorum. Gördüğünüz gibi ben bu ara örneği kullandım. Bunun için de artı 4 tane ilmek ekliyorsunuz. Toplam eğer bu örneği yapacaksanız 19 ilmek ve katları şeklinde atacaksınız. Şişinize kaç tane örnek yapacaksanız o şekilde ulaşabilirsiniz. Farklı bir ara modelde kullanabilirsiniz. Tamamen tercihinize kalmış. Örneği yaparken hanımlar ben bir tane örnek üzerinden anlatacağım. Çünkü örnek bağımsız gördüğünüz gibi. Ve bu ara örneği birçok örnekte paylaştığım için paylaşmayacağım. Sadece örneğin kendisini kullanacağım. Onun için de hanımlar örneğimizin yapılışına geçelim.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneği ben yaparken alt kısmına lastik uygulamadım. İsterseniz lastik uygulayabilirsiniz. O örnek lastikle uygulayacağınız örneklerden bir tanesi. Hatta ben yaparken böyle bir miktar lastikte ördüm gördüğünüz gibi. Bu şekilde nasıl olduğunu da görmeniz açısından. Evet, şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğimizin yapılışına geçiyorum. Angora'dan biraz çok az daha kalın bir ip kullanıyorum. Beyaz bir renk kullanmayı tercih ettim. Şimdi hanımlar öncelikle 3 tane kenar ilmeği alıyorum. Siz bu aldığım benim kenar ilmeklerini lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz. Lastiğinizi ördükten sonra bir tane doluyorum ve hemen iki ilmeği birlikte sola doğru düz olarak kesiyorum. Sizin ilmeklerinizin yönü düzgün değilse hanımlar düzeltin. Çünkü şu şekilde olacak. Bakın kesme yaptığımız ilmeklerin görünüşü. Evet, ikili bir kesme işlemini yaptıktan sonra 5 tane ters, 1, 2, 3, 4, 5 tane tersimi ördüm. Bir tane düz ördüm. Yine 1, 2, 3, 4, 5 tane ters. Hemen yine 2 tane ilmeğin, benim ilmeklerimin yönü düzgün olmadığı için ikisini yönünü değiştiriyorum ve sağa doğru ikili bir kesim yapıyorum. Bakın düz olarak kestim. Bir tane doluyorum. Kenar ilmeklerimi örüp örneğimi tamamlıyorum. Arka yüzde yine hanımlar bu sırayı da birlikte örelim. Zaten ilmek sayımız çok az. Burada da bakın bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğim. Bakın doladığımı da ters örüyorum. Yanındakini de ters. 5 tane ön sırada tersim vardı. Bu 5 tane tersi arka yüzde düz olarak örüyorum. Bir tersimi ördüm. Yine 5 tane düz ve tersim ve yanındaki tersi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyoruz. Yani ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Örnek hanımlar gerçekten çok kolay bir örnek. Göreceksiniz siz de hemen yapılan örneklerden bir tanesi. Oldukça da gösterişli örneklerden bir tanesi. Bakın kenar ilmeklerimi ördüm. Kenar ilmeğimi ördükten sonra bir önceki sırada dolama yaptığım ilmeğim vardı. O ilmeği düz olarak ördüm. Bir tane dolama yaptığım ilmeğin yanına bir tane daha dolama yapıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Yine iki ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum düz olarak. Bu sefer bakın 1, 2, 3 ve 4 tane ters ilmeğim var. Ortada bir düz ilmeğim var. Bakın ortadaki düz ilmeğimiz şöyle devam ediyor. Ve yine bakın 1, 2, 3, 4 tane tersimi ördüm. Kesme yaptığım düz ve yanındaki ters ilmeği yine ikisini birlikte ilmeklerin yönünü değiştirerek kesiyorum. Bir tane doluyorum, bir düz ve kenar ilmeklerimi örüp bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın şu yapmış olduğumuz ters ilmeklerimizi sağdan ve soldan birlikte eksilterek bitireceğiz hanımlar. Yine ben arka tarafı örüp ön yüze geçiyorum hanımlar. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizin ön yüzündeyiz. Ön yüzde yine ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Bakın 3 tane. Kenar ilmeğimi ördükten sonra 1, 2 dolama yapmış olduğumuz ilmeğimiz vardı, onu atlamış. Evet, dolama yapmış olduğumuz ilmeği de ördük hanımlar. Bir tane doluyorum. Yine iki tane ilmeği sola doğru birlikte kestim. 1, 2, 3 tane tersimi ördüm. Bir düz, 1, 2, 3 tane ters. Yine iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum.
Birlikte sağa doğru kestim. Bir doladım. 1, 2 tane düzümü ördüm. Kenar ilmeklerimi örüp sırayı da gördüğünüz gibi bu şekilde tamamlıyorum. Bakın başlarken 5 tane ters ilmeğimiz vardı. Gördüğünüz gibi şu anda 3 tane kenar ilmeğimiz var. Pardon, 3 tane ters ilmeğimiz var. Kenar ilmeği değil, 3 tane ters ilmeğimiz var. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi yine arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz ve ön yüze geçeceğiz. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimizde ajurlarımız da oluşmaya başladı. Bakın 3 tane ajurumuz oluştu bile. Şimdi yine kenar ilmeklerimi alıyorum. Kenar ilmeklerinden sonra bakın 1, 2, 3 tane düz ördüm. Bir tane doluyorum. Yine 2 tane ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bakın 1 ve 2 tane ters ilmeğim kaldı ortada. Bir düzümü ördüm. Yine 2 tane tersimi ördüm. Yine bakın burada artık söylememe gerek yok. Bakın bu dediğim gibi bu ters ilmeklerimizi eksiltmeye devam ediyoruz. Bir tane doladım. Yine ilmeklerimi düz olarak ördüm. Kenar ilmeklerimi ördüm ve bakın bu örneğimizin ön yüzünü de bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın iki tane ters ilmeğimiz var. Yine ortada kalan. Şimdi hanımlar arka yüzde bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, yine örneğimizin ön yüzündeyiz. Bakın örneğimiz dediğim gibi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Çok kolay hanımlar, gerçekten örnek hemen yapabileceğiniz örneklerden bir tanesi. Çok da güzel duran örneklerden bir tanesi. Bakın doluyorum. Düzlerimi ördüm zaten. Gördüğünüz gibi dolamamı yaptım. Bakın yine iki tane ilmeği birlikte sola doğru kesiyorum. Burada bir tane ters ilmeğim kaldı. Yine düzümü ördüm. Ortadaki ilmeğimizi zaten örnek boyunca devam edecek hanımlar. Bunu da belirtelim. Yine bakın iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Benim ilmeğimin yönü düzgün olmadığı için değiştiriyorum hanımlar. Şu şekli elde etmek için. Eğer sizin ilmeklerinizin yönü düzgünse değiştirmenize gerek yok. Ve bakın başta ve sonda dolamalarımıza devam ediyoruz. Bunu da hatırlatalım.
Bu şekilde ve bakın hanımlar, ilmek sayımızda hiç değişiklik olmuyor. İlmek sayımız hep 15 olarak örnek boyunca devam edecek. Hiç eksiltme ya da azaltma olmayacak. Hep 15 olarak kalacak ilmek sayımız. Çünkü bakın buralarda dolama yaparken hemen yanlarda da eksiltmelerimizi yapıyoruz. Bakın üçgen biçiminde eksiltmelerimizi yaparken hemen yanlardan da hemen yanlarından da dolamalarımızı yaparak ilmek sayımızı eşitliyoruz. Şimdi arka yüzü hanımlar bütün ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Evet hanımlar, şimdi son kesme işlemimizi yapacağız. Bakın gördüğünüz gibi zaten son bir tane ters ilmeğimiz kalmıştı. Şimdi bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane düzümü ördüm. Bir doladım. Bakın tek bir tane tersim var. Hemen birlikte tersimi de kestim. Bir düzümü ördüm ve yine iki tane ilmeğin yerini değiştiriyorum. Bakın bir doluyorum. Düz ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi de örüyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamladım. Bakın bu ters ilmeklerden hiç kalmadı gördüğünüz gibi. Bütün ilmeklerimizi, bütün ters ilmeklerimizi kestik. Şimdi hanımlar arka yüzde bütün ilmeklerimizi örüyoruz ve ön yüze geçiyoruz. Evet sevgili hanımlar, bu sırada gördüğünüz gibi 3 tane ilmeğimiz var. Bu 3 tane ilmeğe toplu bir kesim yapacağız. Şu anda bakın kenar ilmeklerimi ördükten sonra bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 doladım 7. Bakın 3 ilmeği birlikte kestim. 8 doladım 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15 ilmek örerek ilk yaptığım sıraya geldim gördüğünüz gibi. Şimdi hanımlar örneğin arka sırasında fıstığımızı yapacağız. Bakın bu şekle elde ettik. Kaç tane ajurumuz var onu da sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ajurumuz oluştu. Bakın sağda ve solda. Bu şekilde. İlmek sayımız yine 15. Şimdi arkaya geçiyoruz hanımlar. Arka yüzde yine kenar ilmeklerimizi ördükten sonra bakın hiçbir şey yapmıyorum. Terslerimi örüyorum gördüğüm gibi.
Yine bakın doladığımı da ördüm. Şimdi burada tek bir tane ilmeğimiz var. Bakın gördüğünüz gibi üçlü kesim yaptığım ilmeğe geliyorum. Fıstığı yapabilmek için bir tane tığa ihtiyacım var. Bakın tam şu ortaya gördüğünüz gibi bakın batıyorum ve istediğim uzunlukta bir tane fıstık için ilmek çıkartıyorum. Bakın 1. Bunu istediğiniz uzunlukta çıkartabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gördüğünüz gibi 6 tane ilmek çıkartarak bir tane fıstık oluşturdum. Şimdi bu şu ilmekle hanımlar bakın bu üçlü kesim yaptığım ilmekle bu fıstığı birlikte toplayacağım. Onun için diğer şişimi aktardım. İpimi arkaya alıyorum. Çünkü burada üçlü toplama işlemini yaparken ters olarak yapacağız. Bakın şu şekilde üçlü toplamamızı yapacağız. İlmeklerimiz bakın gördüğünüz gibi üçlü toplamamı yaptım. Şişimden çıkardım. Doladığım ilmeği de ördüm. Diğer ilmekleri de yine ters olarak örüyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde örgümün ilk örneğini tamamladım. Bakın ön tarafa geçtiğimde böyle bir tane fıstığım oldu. Dediğim gibi bu fıstığın boyunu siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bakın örnek çok güzel hanımlar. Bu da beyazla da çok güzel oldu. Gerçekten yapmanızı tavsiye edeceğim örneklerden bir tanesi. Bakın fıstığımız da gayet güzel. Altılı bir fıstık yaptığınız zaman da güzel bir boyut elde etmiş olduk. Şimdi hanımlar ben örneğin ikinci örneğin ilk sırasını da göstereceğim size. Bakın şöyle fıstığımızı yaptıktan sonra şöyle yine ikinci örneğimizi hemen yapacağız. Onun için de bakın yine ön sıradayız. Kenar ilmeklerimizi alacağız. Kenar ilmeğinden sonra ne yapıyorduk? Hemen bir tane doluyorum. İki tane ilmeği birlikte sola doğru kestim düz olarak. 1, 2, 3, 4, 5 tane ters ördüm. Bakın buradaki ilmeğimiz düz olarak devam edecek. Şu gördüğünüz bakın ilmek yine burada da düz olarak devam edecek. Hemen yanına geçtim. 1, 2, 3, 4, 5 tane tersimi ördüm. 2 tane ilmeğin yerini değiştiriyorum.
Birlikte sağa doğru kestim. Bir doladım. Kenar ilmeklerimi aldım ve örneğimizi tamamlamış oluyoruz hanımlar. Hanımlar arka yüzde ben ilmekleri yine gördüğüm gibi örüp ön yüze geçiyorum ve örneğimizi tamamlamış oluyoruz. Evet hanımlar, örneğimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi kalın iple de, yani daha doğrusu birazcık angoradan az kalın iplikle de çok güzel duruyor. Bu örneği hanımlar bebek yeleklerinde, hırkalarda, ceketlerde, bluzlarda, her türlü örgüde rahat kullanacağınız örneklerden bir tanesi. Bakın angora ile de çok güzel duran örneklerden bir tanesi. Yine dediğim gibi biraz daha kalın olarak kullandığım iple de çok güzel oldu. Örneğimiz beyazla da gerçekten hoş durdu. İstediğiniz rengi ve istediğiniz kalınlıktaki ipi tercih edebilirsiniz. Benim örnekle ilgili vereceğim bilgiler hanımlar şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.